Bugün BİM'in 23 Ocak kataloğunda yer alan bazı ürünlere bakıyoruz. Fiyatlardan çok, hangi ürün gerçekten mantıklı, hangisi yanlış beklentiyle alındığında pişman eder, ona odaklanacağız. İlk ürünle başlayalım. LG 65 inç 4K HDR10 NanoCell televizyon. Büyük ekran ilk bakışta çok cazip. Ama burada durup şunu sormak gerekiyor. Bu televizyon kime uygun? 65 inç salon için ideal bir boyut. Film, dizi, günlük yayınlar için yeterli bir deneyim sunar. WebOS arayüzü kullanım açısından rahattır. Uygulama tarafında da temel ihtiyaçları karşılar. Ama beklenti kısmı çok önemli. Bu televizyon yüksek yenileme hızı, oyun performansı ya da üst seviye panel beklentisi olanlar için değil. Büyük ekran istiyorum. Salonda dizi film izlerim, çok teknik detay aramam diyorsan işini görür. Ama en iyisi olsun beklentisi varsa burada bir adım durmak gerekir. Ayrıca şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Büyük ekran televizyon alırken ekran boyutuna odaklanıp izleme mesafesi çoğu zaman göz ardı ediliyor. 65 inç bir televizyon küçük bir salonda kullanıldığında beklenen keyfi vermeyebilir. Görüntü detayları yerine göz yorucu bir deneyim ortaya çıkabilir. Bu yüzden burada asıl soru şu olmalı. Salonun ölçüsü bu ekrana gerçekten uygun mu yoksa büyük ekran isteği ihtiyacın önüne mi geçiyor? Doğru ortamda kullanıldığında bu televizyon işini görür. Yanlış ortamda kullanıldığında keşke bir tık küçüğünü alsaydım dedirtebilir. Şimdi telefon tarafına geçelim. Xiaomi Redmi 15C 5G. 256 GB depolama alanı bu fiyat bandında dikkat çekici. Uzun süre hafıza doldu mu derdi yaşamak istemeyenler için gerçek bir artı. Günlük kullanım, sosyal medya, video izleme ve temel uygulamalar için yeterlidir. Almak isteyenin Xiaomi'nin resmi sitesini mutlaka kontrol etmesini tavsiye ederim. Çünkü şu an A101 fiyatına göre ciddi bir indirim bulunuyor. Telefon alırken en çok gözden kaçan konulardan biri yazılım deneyimi oluyor. Kağıt üzerinde güçlü görünen donanımlar günlük kullanımda akıcı bir deneyim sunmayabilir. Bu modelde de durum benzer. Temel işlerini yapan, seni yarı yolda bırakmayan bir yapı var. Ama uzun süreli kullanımda yüksek performans beklentisi olanlar için sınırları erken hissedilebilir. Burada önemli olan şunu bilmek. Bu telefon seni idare eder ama seni şaşırtmaz. Ama yine beklenti konusu burada da devreye giriyor. Bu telefon yüksek performanslı oyunlar, üst seviye kamera ya da amiral gemisi deneyimi sunmaz. Telefonu bir araç olarak gören, fazla beklentiye girmeyen kullanıcı için mantıklıdır. Ama her işi yapsın, beni yıllarca götürsün beklentisi varsa hayal kırıklığı yaratabilir. Sırada ev içinde çok sık yanlış alınan ürünlerden biri var. Dijital mikrodalga fırın. Mikrodalga alırken Yapılan en büyük hata onu fırın gibi düşünmek. Oysa mikrodalga ısıtmak ve çözmek için vardır. Bu ürün yemeği hızlıca ısıtayım, dondurulmuş ürünü çözüp kullanayım diyenler için uygundur. Ama yemek pişirme, kızartma, fırın performansı bekleyenler için doğru tercih olmaz. Burada karar ne yapacağını bilerek alındığında doğru olur. Şimdi mutfağın başka bir köşesine geçelim. Homend Mixfresh Kişisel Blender Seti. Bu tip blenderlar smoothie, hafif içecekler ve pratik kullanım için tasarlanır. Az yer kaplar, temizliği kolaydır. Günlük kullanımda rahattır. Ama sert gıdalar, uzun süreli yoğun kullanım bekleniyorsa burada sınırlarına çabuk ulaşır. Bu ürünü alacak kişinin şunu bilmesi önemli. Bu bir yardımcıdır, mutfak robotu değildir. Bu noktada küçük bir durup düşünme payı bırakmak istiyorum. Market kataloglarında gördüğümüz ürünlerin çoğu fiyatıyla cazip görünür. Ama kullanım süresi ve beklenti uyumu çoğu zaman konuşulmaz. Bu kanalda yaptığımız şey tam olarak bu. Ürünü kötülemek değil, ürünü doğru yere koymak. Bir ürün ucuz olabilir ama sana pahalıya patlayabilir. Ya da pahalı görünen bir ürün doğru kullanıldığında uzun vadede mantıklı olabilir. Sırada daha niş ama yanlış alındığında en çok pişman eden ürünlerden biri var. Titreşimli masaj aleti seti. Bu tür ürünlerde beklenti genelde yüksektir. Ağrıyı tamamen geçirir, her sorunu çözer gibi düşünülür. Oysa bu ürünler rahatlatıcı etki sağlar, geçici konfor sunar, medikal çözüm değildir. Düzenli tedavi yerine geçmez. Bu beklentiyle alındığında memnun eder. Fazlası beklendiğinde kısa sürede kenara kaldırılır. Son ürüne geçelim. Türk kahve makinesi. Bu tür makineler pratiklik sunar. Taşma kontrolü, tek tuşla kullanılır. Günlük hayatı kolaylaştırır. Ama burada da beklenti net olmalı. Geleneksel cezve tadını birebir arayanlar için aynı deneyimi vermez. Pratik olsun, kahvemi hızlıca yapayım diyenler için uygundur. Ritüel arayanlar için değil. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu kanalda amacım sana ne alman gerektiğini söylemek değil. Doğru kararı daha kolay vermene yardımcı olmak. Almadan önce kendi kullanım senaryonu düşün. İhtiyacın ne? Beklentin ne? Yeni BİM, A101 ve benzeri katalog değerlendirmeleri gelmeye devam edecek.